Gösterişle başlıyor. Zenginlik ve yoksulluk çatışması, güvenlik ve güvensizlik çatışmasında kurtuluş, kurtuluş olarak görülüyor diğer kimse. İdeal olarak görülüyor. Abartı var. Aşk e, görüşle başlıyor daha çok. Ama düşünsel, manevi başladığının değeri var. Ona yanlışlıkla platonik aşk diyorlar. Bir özlemle başlıyor. Özlemin kavuşma sanılıyor. Özlemin giderilmesi. Ya da benzetme var. Bir şeye benzetiyor. Swan'ı Odette'i benzettiği gibi. Caravaggio'nun bir tablosundaki bir peygamber kızına benzetiyor. Odette'i. Bir fahişeyi benzetiyor. Kurtuluş daha çok. Bir kurtuluş, bir ışık. Işık görüyor. Evet, ışık.
Şans yok.
Bana yardım edin.
<laughs> Şans olabilir mi? Şans olabilir mi?
Şans.
Evet. Yani mesela tam hangi filmde hatırlamıyorum da muhtemelen şeyin filmi. Ee, Jim Carrey'nin oynadığı film. Birazcık da şans eseri denk gelebilir, değil mi?
Ha, denk gelme. Şans eseri denk gelme.
Evet. Yani bu.
Rastlama diyorsun işte.
Evet, rastlama.
Ve işte aradığım şey bulunuyor.
Çünkü ben en başından biliyordum bunu. <laughs>
<laughs>
Teşekkürler sorunuz için Merve Hanım.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim cevaplar için. Zaten Metin Hocam, siz benim konuşmamın içeriğini bilmiyorsunuz.